Değerli can dostlarım, bugün 15 Şubat. 15 Şubat oysa kısa kısa olarak bilirdik. Meğer ne uzunmuş, isterse Cenab-ı Allah bu Şubat'ı öyle uzun eyledi. Allah devletimize zeval vermesin. İnşallah Cenab-ı Allah bir daha böyle bir afet görsetmesin. Sokaklarda yüzlerce aç, susuz canlar var değerli arkadaşlar. Sokaklarda yüzlerce aç, susuz canlar var. Allah rızası için sizler de bu canlara sahip çıkın. O kadar çok soğuk hava ki Allah rızası için bu canlara sahip çıkalım. Pişirmiş olduğumuz yemeklerden arta kalanlara bu canlara ikram edelim arkadaşlar lütfen. Ben de elimden geleni yapıyorum. Destek olan tüm kardeşlerimden Allah razı olsun. Allah razı olsun. Assubay kardeşim, Muhammed Kocatürk, Nebi Kocatürk, sevgili Cenk Can, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, Zekeriya Ünüvar, Akasya Kebap. Allah ne muradınız varsa versin. Foto Babacan, Foto Babacan, Moda Giyim, Rüstem kardeşim, Allah razı olsun. İyi ki varsınız değerli can dostlarım. Bayram Akkoç, Mustafa Osmanoğlu. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Değerli arkadaşlar, Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizler de bu canlara sahip çıkın. Yemek artıklarınızı müsait bir yere bırakın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.